Kanuni Sultan Süleyman zaman.
Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi Yahya Efendi varmış.
Süt kardeşi.
O burayı ayan etmiş, aşikar etmiş. Yani burada Yuşa Hazretleri var demiş. O ortaya çıkarmış.
Ak kuzular, koyunlar gelip burada otlarmış. Sürekli belli bir yerde, buralarda yani. O zaman da işte Yahya Efendi de bu taraflara gelirmiş. Hani erenlerin kuzuları deniyor ya. İşte Yuşa Hazretleri'nin kuzuları da buralara gelip aynı mekanda, burada sürekli böyle gezinirlermiş. Çok da herkes tarafından çok sevinir. Çok şirinlermiş. Burada tabii Yahya Efendi'ye şey oluyor, ayan oluyor. Burada bir sır var. Bu sırrı da burada açığa çıkarıyor. Yani Yuşa Hazretleri o zaman kendisini sırlamış. Erenler öyledir. Yani belli bir dönemlerde kendilerini sırlarlar, üstlerini kapatırlar. Hiç kimseye ayan olmazlar. O ancak böyle hak dostu gönüllerden açığa çıkmak isterler. O da Yahya Efendi, o da büyük bir veli. Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi. Bu da şeyde Boğaz'da hemen Yıldız Parkı'nın orada dergahı var. Güzel bir mabet. Çok da böyle sırlı, enerjisi çok güzel olan bir yer böyle. Denize nazır. Tabii bir gün Kanuni Sultan Süleyman kardeşine diyor ki, kardeş, sen bu kadar hak erenlerle birlikte cem oluyorsun. Onlarla hasbihal oluyorsun. Gönül gözün açık. Niye bir gün beni Hızır'la tanıştırmıyorsun diyor. Olur mu olmaz mı? Peki diyor. Tamam söylüyorlar. Bir gün sözleşiyorlar. Geliyorlar. Şeyden, Avrupa yakasından hemen Yıldız Dolmabahçe'nin orada Çırağan Sarayı'nın önünde tekneye biniyorlar. Orada kayıkları, küreklerin çekecek bir eren can geliyor. O da kürekleri yavaş yavaş çekerken Kanuni Sultan Süleyman diyor ki bu kim diyor. O da diyor işte bizim kürekçimiz diyor. Muhabbet sohbet tam denizin ortasına geliyorlar. O arada tabii orada olan Hızır'dır. Kendisini ayan etmiyor. Aşikar bir kürekçi. Diyor ki sultana diyor ki Kanuni Sultan yüzüne bakabilir miyim? O da yüzüğü de çok emanet işte atalarından kalma olduğu için böyle bir galiba bir ritüel var. Mühür gibi, nişane gibi soy nişanesi. Yüzüğünü alıyor. Sultan olmaz mı olmaz diyor. Çıkar bir bakayım diyor. Yüzüğünü alırken ondan sonra denize atıyor. Hünkâr bir celalleniyor. Sen nasıl yaparsın bizim işte nişanemiz, hatemimizi attın denizlere falan. Süt kardeşine bu kim bu divaneyi deliği getirdin buraya işte derken Hızır Nebi elini deryalara daldırıyor. Al diyor yüzüğün diyor, dünyalıklarını al diyor. O arada bu sultan yüzüğe falan filan bakarken bir şey olmuş mu diye O arada Hızır Nebi sır oluyor. Bakıyor ki kimse yok, kayıkçı, kürekçi yok. Süt kardeşine diyor ki ya hani burada bizim bir kürekçimiz vardı, ne oldu benim yüzümü alan sonra çıkaran? E diyor sultan, sen dünyalıklara daldın. O gelen de Hızır Nebi'ydi işte, seni bir test etmek için sen mana aleminde Hızır'ı göremedin. Dünyalıkta da sana gösterdiler ama sen yine dünyalıklardaki yüzükler peşine düştün. Böyle bir darb-ı mesal var. Böyle Hızır Aleyhisselam, Yahya Efendi ve Kanuni Sultan Süleyman'la anlatılıyor. Acaba doğru mu değil mi? Birçok böyle darb-ı mesaller, menkıbeler geleneksel olarak anlatılıyor dilden dile, gönülden gönüle. Yahya Efendi'nin küçücük bir broşür kitabında zannediyorsam okudum, öyle hatırlıyorum, oradan geçmişti. Biz de şimdi geldik buraya aşağı çıkaran, Yuşa Hazretleri'nin ak kuzularıyla birlikte açığa çıkaran Yahya Efendi'ye niyazlarımızı kılıyoruz. O da güzel bir sultan, gönüller sultanı.
O kuzular yabani kuzu muymuş?
Buralarda otlarmış, işte geliyormuş.
Kendi başına.
Yani o tabii hak erenler bilir bu kuzular neyin nesi diye, gayipten onlara da delil oluyor. Öyle söyleniyor benim bildiğim kadarıyla, anlatımlara kadarıyla.
Kimse bulaşmazmış.
Yok, evet. Yani o işte erenlerin, sultanın kuzuları, ak kuzuları. Burada bir ışık var. Ona delil göstermişler. Geliyor burada bakıyor ki ak kuzuları, ha burası diye. Böyle bir...
Dersim'de de var ya mesela Ana Fatma'nın dağ keçileri, işte Hızır'ın keçileri, Hızır'ın keçileri.
Tabii o Hızır'ın keçileri. Onlara dokunmaz mesela. Şeyde Munzur'da aynı zamanda kızıl balıklar deniyor onlara. O da Hızır Nebi'nin balıkları. O zaman büyüklerimiz derdi ki biz bu suda 40 gözelerden olan balıklar asla pişirilmez, şey yapılmaz yani alınıp yenilmez, kutsaldır. Diğer tarafta da Hızır'ın keçileri, Düzgün Baba'nın keçileri denir. Onlar dağ keçileri, Hızır Nebi'nin askerleridir. Onları vuran asla iflah olmaz. Ördekler, yeşilbaşlı ördekler, kınalı keklikler.
Ördekler kime ait?
Onu bilmiyorum. Tabii ritüel Alevilik sembollerinde hep kutsal metinlerde geçer. İşte allı turnam, yeşilbaşlı ördek. Bunlar aslında söylerken birer hepsi sembol ve simgesel olarak anlatılıyor. Yani şaman öğretilerinde de gene kutsal metinlerde de geçtiği gibi doğayla aslında bütünleşir. Doğayla bütünleşen halklar ve kadim inanışlarda hep böyle iletişim kurulur. Yani işte bir ala geyik göründü, sır oldu. Götürüyor o geyiği takip eden başka bir kutsal mabet veya bir su kaynağını gösteriliyor veya bir şifalı bir bitki gösteriliyor. Bunlar hepsi aslında halkların üst üste kendilerinin anlattığı öğretileri. O ala geyiği takip eden gidiyor, bakıyor ki bir ot yiyor. Acaba niye bunu yiyor? Onu alıp yiyen şifa buluyor. Burada bir öğreti var. Allı turnalar deniyor. Semah birbirlerini çift eşler, tek eşliliktir allı turnalar. Onları Semaha dönerken başındaki kızıl taç Aleviliği sembolü gibi adlediliyor. Semahlar da yine çarkı pervazlar da yine Anadolu'nun kutsal ritüellerinden kaynaklanıyor. Yeşil başlı ördek acaba neyle betimleniyor? Erenlerin tacı şerifindeki yeşilbaş mıdır? Kınalı keklik. Bunlar asla işte avcılık o ritüellerde avlanmak yasak. Tabii o zaman da çok darda zorda kalmadıkça bu tür doğadaki canlılara dokunulmuyor. İşte Dersim'in işte dağ keçileri de Hızır Nebi'nin, erenlerin ordusunda olanlar, kınalı keklikler, allı turnalar, alabalıklar dokunulmazdı. Bize öyle anlatılırdı. Hızır'da annem 3 lokma yapardı, Elif annem. Onunla doğayla çok iç içeydik Elif annemle. 3 lokma yapardı. Yani 3 tepsi. Birini Munzur Irmağı'nın kıyısına götürdük. Birisini de doğadaki işte o an kurda, kuşa, her kim varsa onlara bırakırdı annem. Bir tanesini de komşulara dağıtırdı. Hızır Nebi'nin, Bozatlı Hızır'ın lokmasını dağıtırdık. O zaman anlamamıştım yani niçin Munzur Irmağı'nın kıyısına bu tepsiyi, bu lokmaları bırakıyor, suya niye bırakıyor? Bir tanesi niye karlar üstüne seriyor diye merak ediyordum. Tabii bu çocuk aklında çözemiyorduk. Bir tanesini de işte komşulara dağıtıyordu. Sonra da az çok öğrendiğimiz mürekkep tebeşir tozlarla bütünleştiğimizde harflerle meğer Hızır kültünde krater gölleri Hızır'ın suyu. Munzur Irmağı Hızır suyla bütünlükte olduğu için o bırakılan lokma Hızır'a giden, ak pak olup giden bir lokma olsun diyor hanemizdeki. Doğadaki de hani Hızır'ın keçileri gelir bir lokma yer diye onun için bırakılıyormuş. Diğer de komşuya verilen, komşu hakkında olanlar.
Hemen bir şey geldi hocam. Hepsi bir bütün mü bu? Bütün bu Alevi Bektaşi dünyası bir bütün mü? Mesela Kaygusuz Abdallah, Abdal Musa Menakıb'da, Menakıbnamesinde işte Kaygusuz Abdal Musa'dan icazet alıyor gidecek Mısır'a ama yarı yoldan dönüyor. Hani bir kıssa vardır Kafi Baba'nın orada. İşte diyor ki dervişlerine, ya hele çıkın bakın elmalar olmuş. Dervişlerden bir kısmı diyor ki Allah Allah, Kaygusuz ne elması, bir şey yok orada. O zaman diyor ki hadi geri dönüyoruz dergaha. Çünkü bir ikilik var ama bizden önce diyor bir delil gitsin dergaha. Elmayı bırakıyor Kafi Baba'dan, su alıyor götürüyor. Abdal Musa'nın çeşmesinde o elma görünüyor. Abdal Musa onun elması olduğunu anlıyor. Kaygusuz'un gönderdi. Var, bunda bir hikmet var diyor. Yani onu bekliyor aslında. Yani yolculuk yarıda kesiliyor. Geliyor diyor ki Ben yola çıkacak daha olgunlukta değilim. Çünkü benim dervişlerim benim sözüme uymadı. Benim yap dediğimi yapmadılar.
Görmedim.
O da diyor ki o zaman yola çıkacağın dervişlerini daha iyi seç diyor.
Hmm.
Ondan sonra bir başka derviş grubuyla tekrar <laughs> yola çıkıyor. Böyle bir
Yani o elma meselesi mesela ben Anabuyere Gölü ile ilgili de duydum. Şimdi Krater Gölü dedi ya Haşim Hoca. Yani Anabuyere Krater Gölü'nde evlenmeyi düşünen bir genç kızla genç erkek gölün iki tarafından bir elma bırakıyorlar. O elmalar birbirine doğru giderse o iyi bir evlilik. Yani o suyun doğru yere akması Hızır'la ilgili olabilir. Çünkü Hızır bilen biri ya, yani Hızır bilendir.
bilen.
Evet.
Yerin göğün bilgisine sahiptir. Yani suyun akışı da o bilginin bir parçası olabilir.
Bir de su sağlık. Mesela Gümüşhane, Şiran, Yeniköy, Kırıntı köylerinde. Şimdi tabii ki kış bana anlatanlar soğuk, zaten zemheri, kar. Ama her şeye rağmen bir coşkunluk geliyor. Bu yazın değil, Hızır. Hıdırlez Tepesi var. Hıdırlez her bir yörede vardır zaten. Hıdırlez Tepesi'ne çıkıp horon tepiyorlar, eğlence yapıyorlar. Ateş yakıyorlar ama daha ilginç bir şey Hıdırlık. Bakın, Hıdırlık diye bir çeşmemiz var. Hıdır Çeşmesi. Adı Hıdır. Hıdır Çeşmesi'nden, Hıdırlık Çeşmesi'nden su getiriliyor. Evler havalandırılıyor. O su serpiliyor içeriye ve temizleniyor ev.
Evet.
O çeşmeden getirilen suyla temizleniyor.
Evet, o Havtoman'da da var değil mi?
Evet. Evet. Şimdi mesela Erzincan, Tercan'da Başköylü Hasan Efendi en yüksek zirvede bir krater gölü var. Çilehanesi, halveti orada. Yani erenler baktığında yani suyla bütünlükleştirdikleri doğadaki olan bütün böyle var olan canlılarla cem oluyor. Aslında baktığınızda krater gölleri de işte Hasan Efendi, Başköylü Hasan Efendi de şeyde Ağırgöl'de Çilehanesi, halveti orada.
Ağırgöl'de.
Bir şey daha aklıma geldi.
Demek burada bir sır var yani.
Bak ne kadar sohbet böyledir, sohbet ve muhabbet. Bekletmeyelim, gidelim. He. Benim dedemin ismi Ahmet Zemci. Çünkü bu az bulunan bir isim.
Hmm.
Eba Müslüm'ün baş sancaktarı ve
Evet, evet.
Evet.
gözcüsü.
Şeyde Büyükçeşme'de.
He.
12 Büyükçeşme'de
He.
Neolit'te onun yeri.
İşte ben de
Ahmet Zemci.
Evet.
oraya gidince dedim ki ya benim dedemin ismi, ben nasıl gitmem diye gittik ziyarete.
Hmm.
Tabii bir ziyaret makamı var, çeşme var. Şimdi başka sular da var ama oradakiler net olarak söylüyor ki Ahmet-i Zemci ziyaretinden çıkan su asla başka amaçlarla kullanılmaz, içmek için kullanılır. Bulaşık, tuvalet ve diğer ihtiyaçlar için diğer sular kullanılsın. Ama bu onun adıyla anılan o çeşme, Ahmet-i Zemci çeşmesindeki su başka şeyler için kullanılmaz. İçmek için kullanılır. Şifa kaynağıdır.
Hı.
Yani onun suyunu <laughs> diğerlerinden ayırmışlar.
Evet.
O dikkatimi çekti.
Evet.
Hep su ve sağlık.
Su, su, evet, su aynı zamanda ilim.
Evet.
Hakikat ilmi su aynı zamanda.
Ve deniz değil mi?
İlmin elimi.
Su, deniz, ırmak burada da işte iki kara parçasının arasında bu.
Tabii, evet, evet, evet,
Ve Yuşa'nın da buraya gelmesi değil mi hocam?
evet.
Demin söylediniz. Bu Hızır makamı aslında değil mi burası?
Evet, mesela Dersim'de de biliyorsunuz Goleçetu var.
Evet.
Burası da bir Hızır makamıdır. Orada da iki su birleşir. Zannediyorum Pülümür çayıyla Munzur değil mi birleşiyor Goleçetu'da?
Hı. Evet, evet,
Yani burada da tabii şimdi Akdeniz'de Karadeniz'in birleştiği bir nokta. Burası bir de tam onların çok daraldığı bir nokta.
evet,
Belki de yani onların öyle adetleri var ya, mesela suyun üstünde semah dönüyorlar ya da bir taraftan diğerine aşıp gidiyorlar.
evet. Hı hı.
Bir şey olmuştur burada.
Kızıldeli Seyid Ali Sultan taşları atarak geçiyor karşıya. Sarı Saltuk'la denizin üzerinde seccadeyle gidiyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Ya, evet, evet.
Hep su.
O hikaye unutulmuş. Buranın kesin öyle bir hikayesi vardır, değil mi?
Yani ya çoban ritüeli var ya da işte denizde bir başka bir deryada giden bir veli var.
Hı.
Hep böyle kutsal yüce makamlarda, en yükseklerde, zirvelerde bir de kapı olan. Burası aslında bir kapı.
Doğru, doğru, evet.
Aziz İstanbul'un kapısı.
Kapısı.
Yani aynı zamanda erenler hep kapı, dağlar, yükseklik, su, çeşme, yeşillik.
Yeşillik, mutlaka ağaçlık.
Evet, mutlaka vardır böyle.
Bakın hayat kaynak.
Doğru, bu çok doğru. Hızır kapıyı bekleyendir ya.
Evet, evet.
Yani eşiği, evet, burası kapı.
Kapı. Yani Fener mesela Rumeli Fener'inde niye Sarı Saltuk Baba konmuş?
Hı.
Gelen gidenlere gözcülük, ışık, rehberlik yapıyor.
Tabii.
Niye ta Boğaz'ın kapısından, Şehri Aziz İstanbul'un bir cam, Rumeli yakasında Sarı Saltuk Baba var. Bu tarafta Yuşa Hazretleri, Hızır Nebi'nin kültü.
Evet.
Bakıyorsun Boğaz'ın sıralama bittiğinde Telli Baba var.
Evet.
Geçtim Beşiktaş'a Barbaros Hayrettin Paşa var. Ondan sonra Yahya Efendi var, Tuzcu Baba var. Gidiyorsunuz daha ilerlerde tam asıl Erenlerin Vadisi'ne, Haliç'e giriyorsunuz.
Eyüp var.
Eyüp var, Eyüp Sultan, ondan sonra Karyağdı Baba, Kara Sultan var.
Kar yağdı. Karşısında kara ağaç.
Ondan sonra Osmanlı'nın çekirdek havuzu, beyin dediğimiz Sinan Çekti Baba var. Asıl derin devletin asıl hafızası yetiştirdiği alimleri Sinan Çekti Baba var. Dönüyorsun işte Anadolu yakasına geçtiğimizde Haydar Baba var, işte Fenerlerden duranlar, Şahkulu, Karacaahmet var.
Karacaahmet var.
Ondan sonra Üftade Hazretlerinin dervişi Aziz Mahmut Hazretleri var, Üsküdarlı Haşim Baba var. Yok yok, Ayhan Baba daha iyi biliyor hepsini.
Estağfurullah.
Aslında bizim Efsunlu dervişimiz burada.
<laughs>
<laughs> Biz buraya geçtik. Kendimiz anlatıyoruz aslında.
Evet, o çekiyor, bizim de hoşumuza gidiyor.
Kendisi ekran arkası.
Yok, ben dünyanın en mutlu insanıyım. Ben yok sizin kadar anca biliyorum.
Ekran arkasında evet.
Vallahi çok güzel oldu.
Evet.
Nafi Baba'yı da analım. Ona da gitmiştik böyle.
O Nafi Baba tabii.
<laughs>
O da işte bak diğer üniversite ilmin kapısında bak. İlmin ocağı olmuş.
Şehitlik. Çünkü o büyük büyük Nafi Baba.
Evet, evet. Nafi Baba.
İki Nafi Baba var.
Tabii. Tabii.
Torununun torunlarından birine Nafi Baba veriliyor.
Evet.
İlk kurucu unsur şehitlik.
Evet.
Hocam İstanbul'un fethi esnasına gidiyor oradaki mezarlıkların. O işte tam orası Burak Hoca'nın kulağını çınlatıyoruz ama yakalayamıyoruz. Çok yoğun. Mehmet Burak Çetintaş hocamızın uzmanlığı. Yani o İstanbul'un fethi döneminden mezarlar var. İşte oradan şehitlik, ilk ismi şehitlik.
Edirne Kapı.
Hayır, Nafi Baba şehitlik.
Evet. Boğaziçi Üniversitesi'nin içinde.
Nafi Baba ama bu son dönemdeki Nafi Baba değil.
Evet. Evet.
100, 500 yıl önceki Nafi Baba.
Çok iyi. Yani Şahkulu Sultan gibi o devirde değil mi?
Tabii tabii çok eski devir.
Tabii, evet.
Yine kalenin orada yani, Hisar'ın orada.
Evet, evet orada. Hisar orada. Aslında Hisar'ın tepeden kuş bakışı bakıldığında Arap harfleri yani Muhammed Mustafa, Muhammed ismini Fatih Sultan Mehmet Han o şekilde mimarisini yapmış. Yani yukarıda baktığımızda mimarisi, evet.
Hmm. Mim gibi.
Hep.
Muhammed'in lafzı var ya, Muhammed lafzı gibi mühürlemişler.
Ha, anladım.
Muhammed lafzı var. Yani Allah lafzı olduğu gibi, elif vav gibi hatlarda.
Anladım. Hı hı. Hı hı.
Mimarisi Muhammed lafzı.
Anladım. Onu Nafi Baba önermiş.
Evet.
Öyle yaptırmış.
Onu bilmiyorum. Fatih Sultan Mehmet Han'ın orayı inşa ettiği zaman bu şekilde aslında.
O öyle.
Yani işte Laleli Baba, Tezveren Baba, bütün o Vatan Caddesi, Aksaray, o eski İstanbul'un içinde 18 şehitler nerede hocam?
Çok. Evet, Lale Baba çok. 18 şehitler var mesela. Hemen o şeyde belediyenin orada hemen
Saraçhane'de.
Saraçhane şeye gitmeden, Laleli Baba'ya gitmeden mesela ilk şehitlerimiz yani.
Öyle mi? Ha.
İstanbul'un ilk şehitleri.
Mesela orada hemen Kalenderhane Camii, orada çok mihenk taşı, en önemli şeylerden birisi.
Evet.
Tabii çok ilginç hocam, bu biliyorsunuz birden çok bu bizim Ebül Vefa, Vefa'ya ismini veren Vefa çok eski şey.
Evet. Evet. Hubyar Ocağı mesela
Evet, Hubyar,
Ha Metin
Hubyar semti var mesela.
Metin biz bu şeydeyiz.
Hani o menkıbede geçen Hubyar Sultan çocuğu elinde tutuyor, fırına giriyor, buz gibi çıkıyor elinde gülle.
Deniz kenarına bakan balkon gibi yerde. Sen neredesin? Kapıya çıktın sen. Sen buraya geldin mi? Bak burası çok güzel.
evet.
Dolayısıyla işte biz de bugün geldik buraya. Beykoz Anadolu yakasından
Hı hı.
Oo, çok üşüdüm bir hocam.
Gidelim.
Tamam biz geliyoruz.
Anadolu yakasında Yuşa Hazretlerine geldik, niyaz ettik. Aynı zamanda Hıdırlık dediğimiz Hızır kültünün olduğu Şehri Aziz İstanbul'un kapısında fermanı verip gönlümüze biz de niyaz ettik bu Hızır günlerinden. Cümlenizin tuttuğu oruçlar kabul olsun, lokmaları.
Eyvallah. Aşk ile.
Sizin de hizmetiniz kabul olsun kıymetli hocam.
Eyvallah.
Sağ ol.
Eyvallah hocam.
Sağ olun. Hadi.
Yalnız ben mumumu yak.